Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. <clears throat> Bugün sizlerle birlikte Immortal Codex'ten ve bir yerden bahsedeceğiz. Şimdi Immortal Codex'i oynadık, bitirdik. Immortal Codex marketinden neler almalıyız onlara bakacağız arkadaşlar öyle. Şimdi ortalama ne kadar geldiğini tam bilmiyorum. Şimdi ben Ancient Summon'u çok sevdiğim için önce Ancient Summon'ları çektim. Çünkü <clears throat> Arakan ve Twin Field'ım yok. Belki gelir diye. <clears throat> Seviyorum onları. İnşallah gelir diye açıyorum. Neyse. Şimdi öncelikle almanız gereken yüzde seksen bu. Bunu alıyorsunuz. Güzel gelen bir iteminiz mi var? Çok mu güzel? Ancient olmayacak. Hani alt statları tam gelmiştir. Tepesi crit damage, aşağısı atak bonus, crit rate, atak, atak speed hani full gelmiştir ya, eksiksiz. O kötü geldi ama hani attınız kötü geldi. Onu bununla düzeltiyorsunuz arkadaşlar şunla. Bu daha önce gelmeden önce benim öyle birkaç tane vardı güzel silahım, şeyim, takım. Ben onları sattım. Yani bir hata yaptım, sattım ben onları. Keşke satmasaydım ama olsun. üç tane bunu alıyoruz. üç bin gitti. Ee, ben Ancient Summon'ları gerçekten sevdiğim için Summon'cıyım. Summon'ları direkt çekerdim. Arkasından kalanı Diamond'lar alırdım. Şöyle bir bakalım. Diamond mı mantıklı, bu mu mantıklı diye. Diamond daha mantıklı arkadaşlar. Diamond'ları çektikten sonra kalanı da stamina çekerdim. Yani çok bir şey aramazdım öyle. Ee, dediğim gibi. Çok da bir şey aramaya gerek yok. Evet. Burada biraz fazla gitmişiz sanırım. Olsun. Ancient Summon aldık ama hiçbir şey çıkmadı. Evet. Lazerimiz gene geldi. Bizi çok sever kendisi, bilirsiniz. beş tane mi ne vardı? Bir tanesini. Soulstone bastım da hani birine bastım da Awaken. Artık diğerlerini dayanamadım, sattım ya. dört ya da beş tane sattım. Onlara da tabi bir mallık yaptım. Salazar'ım olmadığın halde ee, Salazar aldım. Çok büyük bir hata sanırım benim için bu. Yani sekiz tane Lego'yu Salazar'a vermek benim için büyük bir çöp olsaydı elinde. Hani şöyle olsa bassan kullansan tamam ama olmayınca e, birazcık eşeklik etmiş olabiliriz. Bir komedyen kardeşimizin de söylediği gibi. Evet. Burası beş saat sonra bitiyor. beş saat sonra bize buradan <clears throat> sezon sonu diyelim artık biz ona. Ödülü verecek. Şuradan bakıyoruz. Buradan değil.
Rank'tan bakıyoruz. <clears throat> Buradan bakıyoruz. Rank ödülleri dokuz yüz verecek. iki summon verecek. Buradan bakıyoruz. Yine aynı şekilde buradan direkt buradan geçiş varmış. dokuz yüz, sekiz yüz ve bir dakika dondu sanırım oyun. dokuz yüz, dokuz, bin sekiz yüz. Allah Allah. O zaman alabiliyorum sanırım. İki tane ondan alıp bir tane de ondan alabiliyorum, evet. Evet arkadaşlar, gayet güzel bir event'tı. Severim kendisini, Immortal Codex. Gerçekten bize yararlı bir event. Bu videodan bu kadar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın diyorum ama biraz daha bir şeyler yapalım şurada ya. Ne yapalım? Mesela şuna bakalım. Bu neymiş ya? Ben bunu oynuyorum oynuyorum bitmiyor. otuz beş kere mi dön diyor. İki kere daha şunu döndürelim bakalım ne olacak.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burası da bitti. İkisi de çöp, satıyoruz. Bakalım şurada bir Ancient ver bize, bir güldür. Yok. Evet, şunlara bir satalım. Evet, o görevi de sanırım bitirdik bahaneyle. Bakalım, evet bitirdik ama bu niye yoruyor ki bu kadar ya? yirmi beş kere artifact mi dönüyor kanka, sen verdiğin ödül. Ona değmez ki senin ya. Değiştir diyebiliyoruz. Çok güzel. Bunu da değiştirebiliyor muyum? otuz beş neyse. Arkadaşlar görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.